Gold Gaming'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber du- bir duyuru videosunda beraberiz. Ee, şimdi bu duyuruda nelerden bahsedeceğim? Gelecek serilerden e, bahsedeceğim. Artı bir kötü değil aslında, iyi bir olay e, anlatacağım. Şimdi neden kötü dedim onu da anlamadım yani. <laughs> Daha demin biraz sinirlendim mi bir arkadaşlar dışarı çıkmak konusunda, neyse. Mahalleye inecektim. Onun için sinirlendim, kötü dedim bir anda. İyi bir olay anlatacağım. Ee, şimdi bildiğiniz gibi ilk olarak iyi olayı anlatayım, ondan sonra e, serileri söyleyeceğim. E, iyi olay e, benim arkadaşım olan Berke e, benden bizim introyu istedi arkadaşlar. O yüzden e, yeni intro gelecek. Arkadaşa verdim introyu. E, hiç önemli değil, problem yok çünkü ben yeni bir e, video editledim. Yani video dediğim intro editledim. Onu e, onu kullanacağız artık. Ee, belki de artık bizim introyu kullanılır, idare eder. Olmadı. Onun için editleyebilirsem editlerim videoyu. Ee, yani introyu daha doğrusu. Şimdi bu olaydı. Yani yeni bir intro gelecek. Ee, seriler. Serilerden bahsedeyim hemen. Lan kelebek geldi, bir dakika. Git lan. Heh. Ee, şimdi yeni seri e, Minecraft Pocket Edition mod tanıtımı olacak arkadaşlar. Evet, e, mod kaç tane mod tanıtabilirim? dört beş tane yeni mod tanıtırım beğenilen modlardan. Ee, diğer seride büyük ihtimal veremiyorum. Çünkü e, bazı e, sorunlar çıkıyor video çekerken. Bildiğiniz gibi zaten bunu çekerken root, root yüzünden telefon kafayı yedi. Ee, onun için e, eğer olursa Hunger Games çekeceğim. Ki inşallah e, bir şey olmaz. Yani video kalitesinde bir sorunluluk, aksaklık olmaz. İnşallah ki yapalım. Hop, şarjım azalıyor. Ee, e, başka başka söyleyeceğim bir şey yok galiba. Ee, aynen başka bir şey yok. İşte gelirse Hunger Games gelecek. İnşallah ki gelir. Benim de istediğim bir şey. Ee, o kadar. Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yeni intro gelecek. Bu videoyu da e, yeni intro ile editlerim. Daha sonra bu videodan sonra da introyu atarım kanala. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aa bu arada, bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey unuttum. Ee, dediğim gibi önceki oyun tanıtım videomda, yani bu videodan önce Benji Bananas'ı anlatmıştım. Bananas. Ee, onu tanıtmıştım. Orada da demiştim ki Freedom nedir, nasıl kullanılır? Onun videosu da gelecek. Ee, editlenmiş haliyle gelecek. Yani yeni intro ile gelecek. Yani bayağı olaylar karıştı falan oldu ama güzel oldu. Ee, buradan Berke'ye de selam. Ee, ona da abone olmayı unutmayın. Ee, başka? Evet, bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.